Öncelikle e, bizleri izleyen tüm hemşehrilerimize saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Dolayısıyla Hasan Dalkıran, e, Sinop Merkez bin dokuz yüz seksen tarihinde doğdu ve e, oradan tabii ki uzantımız İstanbul'la beraber e, şu andaki işte olmuş olduğumuz durumlarla itibaren tüm milletimizin yanında olarak hizmetlerimize ve milletimizde e, işler neticesinde hayatımıza devam eden, e, aynı şekilde İş, e, iş adamı e, sıfatımız var tabii ki. Yani bir tarafta ticaretle uğraşıyoruz. Dalkıran Ev Aletlerinin sahibiyim. Ve öbür tarafta dernekçilik yapımız var. Yani Sinop Dernekleri Federasyonu'nun e, genel başkanlığını yapıyorum yaklaşık altı yıldan beri. Dolayısıyla e, şu anda da tabii ki ilk yola çıktığımız Sinop Dernekleri Federasyonu Başkanlığımızla beraber ve Esenler'de otuz bir Mart'ta yerel seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nden belediye başkanı adayı oldum. Ve akabinde oradaki özellikle tüm hemşehrilerimiz, hemşehrilerime sizlerin aracılığıyla özellikle selamlarımı iletmek isterim. Çünkü otuz bir Mart seçimlerinde özellikle ilk önce Cumhuriyet Halk Partimizin e, önderliğinde ve çok kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımızın Ekrem İmamoğlu'nun da e, vesilesiyle tabii adaylığımızla beraber orada Esenler'de ciddi anlamda bir dostluklar oluşturduk. Hemşehrilerimizle beraber her daim e, birbirimize köprü olarak bir telefon kadar onlara uzak olduk. Ama onun en önemlisi kıymetli olan tarafı orada tabii ciddi anlamda bir çalışmalarımızı gerçekleştirdik. Tüm hemşehrilerimizle beraber yüzde otuz beşlere kadar oy aldık. Amacımız kazanmaktı. Tüm Esenler'de yaşayan hemşehrilerimize, sakinlerimize, e, tüm dostlarımıza hizmet etmekti. Demek ki bu dönem nasip olmayacakmış ama tabii biz Esenler için tüm halkımızın, vatandaşımızın her daim yanında olacağız. Ve akabinde tabii ki onlarla beraber o dostluklarımızın neticesinde tabii onlara şu anda onların vermiş olduğu desteklerin e, sayesinde de Büyükşehir Belediye Başkanımız çok kıymetli, e, değerli abimiz Sayın Ekrem İmamoğlu'nun destekleriyle de bize İstanbul'da, Büyükşehir'de sivil toplum kuruluşları ve siyasi koordinatör görevini bizlere te, e, takdim ettiler. Ve aynı zamanda İstanbul e, İ P A Plan, Planlama Ajansı'nda, Büyükşehir'de de orada yönetim kurulu üyeliğimiz e, gerçekleşti. Bu vesileyle tabii son süreçte görevimiz aşağı yukarı bir ay önce bizlere takdim edildi. O günden itibaren hem e, İstanbul'da yaşayan tüm sivil toplum kuruluşlarıyla beraber tüm hemşehrilerimizle, dostlarımızla e, bir araya geliyoruz. Şu anda da ben özellikle bugün bizleri sizler de yalnız bırakmadığı için hem Gündüz Gazetesi'ne, e, aynı şekilde Hicret Haber'e ve e, özellikle sizlerin aracılığınızla Küçükçekmece gazetemize de çok teşekkür ediyorum. Kurucularına, başkanlarına, yöneticilerine ve tüm izleyicilere de sizlerin vesilesiyle yani e, buraya kadar geldiniz. Yani e, hayırlı olsun ziyaretinde bulundunuz. Özellikle e, ben özellikle Ahmet Bey sizlere de çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki dostluklar var, iyi ki kardeşlikler var. O kardeşlikleri gerçekten burada yaşıyoruz beraber. Çünkü e, bu neyi ekersen, tarlaya neyi ekiyorsan onun da karşılığında o mahsulü alıyorsun. Demek ki biz de bugüne kadar tüm hemşehrilerimizin, dostlarımızın yanında o güzel ilişkilerimizle beraber sevgimizi katmışız ki o dostlarımız da bizleri hiçbir gün yalnız bırakmadan her gün kapımızda onlara açık oluyor sizler gibi. Ve onun için e, güzel bir havayı hep beraber, mutluluğu birlikte yaşıyoruz ve inşallah daha güzel günlerde bir arada olmak kaydıyla tabii ki e, bu görevde en güzel şekilde icra etmeye devam edeceğiz. Çünkü görevler hizmetler için yapılır. Makamlar sonuçta sadece temsilci olursun ama gelip geçicidir. Ama toplumla olan sevgin, onlarla olan dostluğun ölünceye kadar baki kalır. Biz o anlayışta e, yaşayan dostunuz olarak, arkadaşınız olarak o hemşehlerimin de özellikle bilmelerini arz ederim.